Sultan Mehmed'in fetih yolculuğu tüm hızıyla devam ediyor. Bu heyecan dolu dizide neler olacağını merak ediyor musunuz? Yorumlarda buluşalım. Sultan Mehmed yeni hamlesini planlıyor. Pontus artık iyice köşeye sıkışmış durumda. Ancak fethe giden yolda yeni engeller ortaya çıkıyor. İlk tehdit, içeride büyüyen huzursuzluk. Mehmed bu karışıklığı bastırmak için hızlı kararlar almak zorunda kalacak. Bir diğer engel ise Vlad cephesi. Vlad, gizli planlarını devreye sokarak sultana tuzak kurmaya çalışacak. Ancak Kurtçu onun adımlarını bile takip ediyor. Vlad'ın maskesi bu kez daha erken düşebilir. Son olarak Akkoyunlular yeniden hareketleniyor. Pontus'u kurtarmak için girişimde bulunacaklar. Fakat Sultan Mehmed'in durmaya niyeti yok. Her şeye rağmen fetih adım adım yaklaşıyor. Analizimiz bu kadar. Diğer videolarımıza da göz atmayı unutmayın.